Anlamayın ama yanlış gibi be. Hani yapımcılar, sayın yapımcılar. Ha burası Türkçeymiş lan. <clears throat> Herhalde Steam diline göre. Buraya geliş hikayem. 24 yaşındayım. Bir sene önce evlendim. Çok mutluydum. Çok güzel ilerliyordu her şey derken. Dur bakayım, size özet geçeceğim hemen böyle bakıp. Eşimin cilt kanseri olduğunu öğrendim diyor. Para lazımdı falan filan işte tedavi etmek için diyor. Bir telefon geldi. İlaç firmasının genel müdürü olduğunu iddia eden biri bana yardım etmek istediğini söyledi falan diyor. 30 milyon TL falan filan ödeme yapacağını söylemiş chat. Anlatmaya başlamış. Bünyemizde bulunan araştırma ve geliştirme tesisimizde gerçekleşen kaza sonucunda tesisimiz tahliye edildi. Tahliye sonucunda bazı değerli evraklarımız kat 29'da unutuldu. Tamam, kat 29'a gideceğiz. Kart 29, kat 29 neyse. 29 dediniz, burası yer altında mı? Evet, yer altında. Bu tesis 1911'de inşa edilmiş. Yerin 9 kilometre altında bulunan ilaç test ve geliştirme amacıyla kullanılan 40 katlı bir yermiş chat. <coughs> Evrakları götürürsek 30 milyon TL ödeme yapıyormuş chat bize. Ve ameliyat masraflarını karşılıyormuş chat. Hadi bismillah diyerekten şöyle bir girişelim hocam. Selamun aleyküm. Oyunun FPS'im bir tık düşük. Anti şey mi var? Shadow quality tam. High alayım abi. Toplantı odası. <coughs> Kat 29 chat. O ne oğlum, tanklar manklar var dayı. Dayı VSync açık. Kanka açık olsun, ne olacak? Ne oluyor ya? Buradan mı? Ha. Bir dakika, biz buradan çıktıysak şimdi. Bakayım. Atım hoş geldin canım. Açılmıyor. Evet. Yer altında bir yer. Nereden gideriz abi? Çalışma odası. Burası hep birbirine bağlı. Toplantı odası diyor. Buradan Abi anahtar bulup acaba buradan yer altına mı ineceğiz ya? Vay bu mu? Bekle. O zaman buradan bir kart mart bir şey mi alacağız, güvenlik kartı tarzı? Diyor ya. Aha. Tamam. Bunu okutacağız, aşağı ineceğiz, anladım. Sanırım hemen kapının önündeki kapının kartı herhangi bir bilgi içermiyor. Okey abi. Dayı bunu sanki biraz yanlış yapmışsın. Ya hani burada ayakta geçilmiyor gibi. <laughs> Satayım. Chat silah olabiliyor muyuz lan?
User joined your channel.
Alabilsek var ya fena olur ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Chat sizde bir kasma var mı hocam? Oyun birazcık böyle şey. Hani FPS düşük tarzı yapılmış bence. O tarzda bir oyun gibime geldi. FPS'i açayım bakayım. Aynen. Bak 170 FPS, 110 FPS, 160 FPS ama hani o tarzda yapılma bir oyun yani. Böyle bir kasıyormuş vari. Bir dakika. Buradan değilse. Aa, elimizi mi okutacağız? Ya bakalım abi. Motion Blur'dandır o. Yok yok, böyle kasma efekti gibi böyle bir efekt var şu an. Gayet de buradan uzayacağız galiba. Dur bakayım. Yok. Abi orada bir şey var mı ya? Yeni PC lazım kanka, kasıyor. Aynen öyle abi. Yapıştırın şimdi aboneler için. Yeni bilgisayar için şey. Ne geçti lan oradan? Para olsa olurdum ya. Eyvallah abi. Bu yayın bir tane abone gelmedi. Eyvallah chat. Bir tane.
Tüh.
Bu ne hocam? For no sinyal. Danger, danger, danger. Abi ışık kart bulmamız lazım. Blur.
Güç vereceğiz herhalde. Buraya girsem ne olur abi bir tur daha? Kontrol odası. Oyunun müziği neymiş ya? Abi oyun yapmışsınız da yani yapamamışsınız be onu da. Oynamadınız mı amına koyayım şu oyunu? Clash Royale mi açıktı benim? Selamun aleyküm. Ya buranın olayı. Buralarda genellikle bir tane düğme olur chat, büyük. Ona işte kesinlikle basmamamız gerekiyor normalde. El feneri, 3 batarya. Dürbün mü lan bu? O ne? Ağrı kesici. Ha bu kitle. Ne diyor? Güvenlik protokolü etkin. Kapılar ve geçitler mühürlü tahliye protokolü sonunda. E abi ne yapacağız şimdi? Baya baya no sinyal diyor. Tamam ağrı kesici, el feneri, okey. Aa. Açılması gerekmiyor mu abi? Ben mi yanlışım abi? Odasında bir masaların üstüne bir daha bakacağım. Bakayım. Kart mart yok. Ben kart mart göremiyorum ya.
Bu şekilde bunu mu açacağız lan acaba chat? Allah Allah. Atlarda bir olay olabilir mi? Hani sikeyim. Kart buradaymış ya chat ya. Siz de görmüyorsunuz abi. Hep yayıncı hep yayıncı amına koyayım ya. Gözünü. İllah düşünsene kanka, ailecek oturmuşsunuz, Görkem Doğukan Baştürk Allah korusun başına gelmiş. Ya senin adın Gürkan'ın kocaman ayakları ya. Sen ne konuşuyorsun oğlum ya? İndik mi dayı biz? Nasıl bir yer? Lan? Ne? Ha, kapı kapandı arkamızda. Okey. Deniyorsun. Adrenalin yükseldi, hızlı koşabilirsin. Ya kim izliyor amına koyayım? Seni sikeyim bu ya. Aha. Bu işte. Buraya giremiyoruz. Asiktir. Bu ne? Havuz. Bana ışığı da ayarlatmadınız chat. Amınıza koyayım ya. Aha, anahtar buldum lan. Ne anahtarı bu? Yani genel bir anahtar diyor. Sadece bir anahtar. Sakalar var ya. Ya abi boş burası. Ben dayı hoş geldin dayı. Buraya da sokmuyor. De. Ne abi? Cigara. Oyun Türk yapımı değil mi? Niye İngilizce? Abi işte ne yaptılar? Oynamadılar mı yaptıkları? Ben onu anlamadım zaten ya. Ya hızlı koşuyorum. Deniyor muyum?
Aha kart buldum chat. Var ya. Hiç. Okidoki ya. Şuraya geçebiliyor muyum? Yok, cam var galiba. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Aa, ananı sikeyim. Lan bunlar ne? Oğlum nereye saklanacağım? Hoş geldiniz kardeşim. Parmadan gel. Abi
Tap, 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 tap.
evraklar burada değil mi ya? Kanka bunlar ne ya chat? Baya bunlar gibi ama. <laughs> Bana çok sıcak basacak bu oyunda, yarrağı yedik. Vallahi çok sıcak basacak. Sıçtık amına sikim. Bir dahakine anana söverim Koitzap. Bir sonrakine anana söverim. Kabul ediyorsan yap. Ananı sikeyim. Oradan dinozor mu geçti? Senin ağzına bak. Ya ağzım götünüze girsin ya chat. Ağzım götünüze girsin ya. Ağzım açık mı? Aha kart.
Ne amına koyayım. Açık vereyim. Anahtarın ne haber lan it? Baktım değil mi? Abi çok karanlık değil mi ya? Ne? Yap. Ne oluyor kanka bu orospu çocuğu? Allah'tan odalar yakın ya. Aha. Pistol bullets mı? Şarjör mermisi aldım. Abi bu evraklar nerede ya? Görev... Ananı sikeyim. Oğlum rahat durun chat. Sikeceğim belanızı he. Zaten korkunç amına koyayım oyun. Buraya girmemek mi lazımdı acaba? Abi bu ışığın aydınlatması gerekmiyor mu ya? Çık. Kamera battery diyor. No night camera for 8 kamera battery in. Ha. Amanı sikeyim. O ne ya? Duvarın içine girdi gitti. Ne? Abi.
Lan! Bu ne ya? Bu ne ya böyle? Continue. Nereden continue? Ah siktir amına koyayım.
Ya Alt F4 sikerim, bok gibi oyun! Bok! Bok gibi oyun! Bok! Bok! Bok gibi oyun! Bok gibi oyun! Bok gibi! Bok gibi!
Abi. Bunu siktir edin de. Ne yapacağız amına koyayım ya? Yaratık gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde. Hey. İşin var oğlum burada ya. Aa, anahtar buldum mu ben? Burası açılıyor mu lan chat? Yani açılıyor. Ay ay. Ben bir yerde anahtar buluyordum. Nerede buluyordum ya? Sikim. Size göre mi hareket ediyor ya bu chat? Odada bir şey buluyor muyduk lan? Okey abi. Okay abi, okay. Bir tane pistol mermisi buldum. Painkiller. Amına kodumu. Saygılar abi. Saygılar abi.
Tamam. Evet. Ayıptır sorması. Yarrak yiyeceğiz. Acı çekeceğiz. Oyunda... Abi siz ne yaptınız ya tam olarak? Oyun ne amına koyayım ya?
Connection lost.
Daşşak mı geçiyorsunuz ya benimle?
Error.
Benimle daşşak mı geçiyorsunuz ya?
Error.
Abi çok kötü. İnanılmaz kötü.
Error.
Error, error, error. Beni niye TS ya error? Abi TS'den atıldım. Bedava asetlerden yapmış.
Error.